Evet, yine başka bir örnek. X kare artı dört x artı altı parabolünün eksenleri kestiği noktalar sorulmuş. Öncelikle x eşit sıfır için y değeri, y eşit sıfır için x değerleri bakılırsa x ve y eksenlerinin kestiği noktalar bulunabilir. Evet, x yerine sıfır yazarsak y'nin değeri altı olacak. Y yerine sıfır yazarsak x kare artı dört x artı altı eşit sıfır çıkacaktır. Çarpanlara ayrılabileceğimiz terimler olmadığı için ikinci dereceden denklemlerin çözümünde diskriminant dediğimiz değere bakıyorduk. B kare eksi dört A C'ye bakarsak birincinin karesi on altı eksi dört çarpı bir çarpı altıdan eksi sekiz çıkacak. Yani sıfırdan küçük bir sayı çıkacaktır. İkinci dereceden denklemlerde eğer diskriminant sıfırdan küçükse kök yok demiştik. Parabollerde de diskriminant sıfırdan küçük olduğu zamanlarda parabol x eksenini kes, kesmez. Dolayısıyla parabolün şeklini şu şekilde ifade edebiliriz. Evet, parabol x eksenini kesmeyecek, y eksenini de altı noktasında kesecektir. X'in işareti artı olduğu için de parabolün kolları yukarıya doğrudur. Evet, fx ax kare artı bx artı c denkleminde diskriminant b kare eksi dört A C sıfırdan büyükse grafik x eksenini farklı iki noktada keser. Dolayısıyla şeklimiz bu şekilde olur. Yani kestiği noktalar şu noktalardır. O halde diyoruz ki parabolün denklemi denkleminde diskriminant sıfırdan büyükse x eksenini iki noktada keser. B kare eksi dört A C sıfırdan küçükse x eksenini kesmez. Dolayısıyla sadece y eksenini bir noktada keser. X ekseni herhangi bir noktada kesilmemiş olur. Son olarak b kare eksi dört A C eşit sıfır ise grafik x eksenine teğettir. Yani tek bir noktada x eksenine teğet olarak geçmiş olur.
Fonksiyonun grafiği x eksenine teğet olduğuna göre teğet olma özelliği diskriminantın sıfıra eşit olması idi. Dolayısıyla diskriminant eşit sıfır ise b kare eksi dört a c de sıfır demektir. A, B, C değerlerini yerine yazarsak A iki m eksi bir, B eksi iki, C de bir. O halde b kare eksi ikinin karesi eksi dört çarpı A'nın değeri iki m eksi bir, C'nin değeri de birdir. dört bilinmeyen eşitliğin diğer tarafını atarsak sekiz m eksi dört, dördü eşitliğin diğer tarafını atıyoruz. sekiz eşittir sekiz m. Dolayısıyla m'nin değeri bir olarak bulunmuş olur. Evet, üç x kare artı dokuz x eksi beş parabolünün x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı soruluyor. Yani bize sorulan burada x bir ve x iki değerlerinin toplamlarının ne olduğu. Bunu ikinci dereceden denklemlerde kökler toplamının nasıl bulunduğunu biliyorduk. Eksi b bölü a'dan kısaca bulabiliriz. B dediğimiz değer dokuz, a dediğimiz değer de üç olduğu için eksi dokuz bölü üçten eksi üç bulunmuş olur. Ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiğini çizmek için fonksiyonun grafiğinin tepe noktası yani R K dediğimiz koordinatların bulunması gerekir. Fonksiyonun grafiğinin eksenleri kestiği noktalar x eşittir sıfır için y değeri, y eşittir sıfır için x değerleriydi. Son olarak a'nın işaretine bakılır. A'nın işaretinde de eğer a sıfırdan büyükse kollar yukarıya doğru, sıfırdan küçükse parabolün kolları aşağıya doğruydu. Evet, eksi x kare artı iki x artı üç fonksiyonunun grafiğinin çizilmesi istenmiş. Grafik çizimlerinde öncelikle tepe noktasının bulunması gerekir demiştik. Yani R K noktasının bulunması gerekir. R'yi eksi b bölü iki a'dan buluyorduk. Dolayısıyla b'nin değeri iki olduğu için eksi iki bölü iki çarpı eksi birden r'nin değeri bir olarak bulunmuş olur. K değeri ise fonksiyonda x yerine r değerini yazdığımızdaki değerdi. Dolayısıyla eksi birin karesi artı iki çarpı bir artı üç denkleminden k'nın değeri dört olarak bulunur. O halde tepe noktası bir virgül dört koordinatlarındadır.
Bunu bulduktan sonra ikinci olarak grafiğin x ve y eksenlerini kestiği noktaların bulunması gerekiyordu. Onu yazmak için de x eşittir sıfır için y değeri ve y eşit sıfır için x değerleri bulunuyordu. Fonksiyonda x yerine sıfır yazarsak y'nin değeri sadece üç kalacak. Y eşit sıfır için eksi x kare artı iki x artı üç eşit sıfır olacak. Eksi ile çarparsak x kare eksi iki x eksi üç eşit sıfır. Dolayısıyla çarpanlarına ayırdığımızda eksi üç ve bir olarak x eksi üç çarpı x artı bir eşit sıfır olacak. Ve her bir çarpanı ayrı ayrı sıfır eşitlediğimizde x bir üç değeri, x iki değeri de eksi bir değeri olacaktır. O halde toparlarsak x eksenini kestiği noktalar eksi bir ve üç noktası, y eksenini kestiği nokta üç noktası ve tepe noktası da bir virgül dört noktası. Bu noktaları birleştirdiğimizde grafiğin şeklini çıkartmış oluruz. Evet, kısaca gösterecek olursak, evet, x eksenini kestiği noktalar eksi bir ve üç noktalarıydı. Tepe noktası bire dört noktası ve son olarak y değerini, yani y eksenini kestiği noktada üç noktasıydı. Bunların birleşiminde x'in işaretinin eksi olmasından dolayı parabolün kolları aşağıya doğru olacak ve grafik bu şekilde çıkacaktır. Parabolün denkleminin belirlenmesi. Çoğu zaman parabolün grafiği verilip denklemi istenebilir. Bu durumda davranacağımız durumlar şu şekilde olacak. Parabolün x eksenini kestiği noktalar biliniyorsa, yani x bir ve x iki noktaları biliniyorsa bu durumda fx parabolü a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki olarak bulunur. Buradaki a değeri x karenin katsayısıdır ve parabolde verilen yardımcı bir nokta vasıtasıyla bulunabilir. X eksenini iki ve eksi üçte kesen parabol denklemi sorulmuş. Öncelikle kökleri verilen parabol denklemini yazarsak a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki idi. x bir yerine iki, x iki yerine de eksi üç yazdığımızda parabol denklemi x eksi iki çarpı x artı üç olacaktır. Dolayısıyla dağılma özelliğini uygularsak a çarpı x kare artı x eksi altı olarak bulunmuş olur.
X eksenini eksi iki ve üçte kesen fx parabolü eksi üç, eksi on iki noktasından geçmektedir. Buna göre parabolün denklemi nedir? Öncelikle x eksenini kesen noktalar verilmiş. O halde bunlar parabolün kökleridir. Kökleri verilen bir parabol denklemini yazarken de y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki olarak yazıyorduk. Yerlerini yazarsak değerlerini a çarpı x artı iki x eksi üç olacaktır. Fx parabolü eksi üç eksi on iki noktasından geçtiğine göre o halde x eksi üç aldığında y de eksi on iki olacaktır. Parabol üzerinden geçtiği için bu noktaları denklemi sağlaması gerekir. Y yerine eksi on iki, a yerine de eksi üç yazarsak eksi altı ile eksi on iki sadeleştiğinde iki, eksi üç artı iki eksi birden a'nın değeri eksi iki olarak bulunmuş olur. O halde parabol denklemi şuradan yazılabilir. Y eşittir eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi üç olarak bulunmuş olur. Şekildeki parabol x eksenini eksi iki virgül sıfır ve bir sıfır noktalarında kesmektedir. Buna göre parabolün denklemi isteniyor. Evet, kökleri verilen bir parabol denklemini bulurken denklemimiz, genel terimimiz a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki idi. Köklerden biri eksi iki, diğeri artı bir olduğuna göre y değeri a çarpı x artı iki çarpı x eksi bir olacaktır. A değerini bize verilen yardımcı noktadan faydalanarak bulabiliriz. Yani x eksi bir aldığında y'ye karşılığı dört geliyormuş. O halde y dört iken x eksi bir olduğuna göre veya x eksi bir iken y dört olduğuna göre eşitliği yazarsak a çarpı eksi iki, a'nın değeri buradan eksi iki olarak bulunur. A eksi iki ise genel formülde yerine yazarsak a'yı eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi bir. Dağılma özelliğini uygularsak eksi iki çarpı x kare artı x eksi iki. Son olarak y denklemi, parabol denklemi eksi iki x kare eksi iki x artı dört olarak bulunmuş olur.
Parabolün tepe noktası biliniyorsa tepe noktası R K ile gösteriliyor demiştik. R aynı zamanda parabolü iki eşit parçaya bölen eksendi veya köklerin orta noktasıydı. R'ye karşılık gelen parabol denklemindeki değer de K değeriydi. Eğer tepe noktaları verildiyse parabolün denklemini yine A çarpı x eksi R'nin karesi artı K olarak yazıyoruz. Örneğin tepe noktası iki virgül beş olan parabol denklemi nedir denirse y eşittir A çarpı x eksi R dediğimiz değer iki, x eksi ikinin karesi artı beş olarak yazmamız mümkündür. Şekildeki parabolün denklemi soruluyor. Tepe noktası verilmiş bu parabolün. Eksi bire sıfır. Tepe noktası x eksi bir iken y sıfır ise r eksi bir iken k sıfır demektir. O halde y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k eşitliğinden a çarpı x eksi r dediğimiz değer eksi bir. O halde burası artı bir olur. K dediğimiz değer de sıfır. Yani parabol denklemi a çarpı x artı birin karesi olmalıdır. A'yı bulabilmemiz için parabolde bize yardımcı bir nokta daha verilmiş. X sıfır olduğunda y değeri iki olduğuna göre, evet, o halde iki eşittir a çarpı birin karesinden a'nın değeri iki olarak bulunmuş olur. A iki ise parabol denklemini burada yerine yazabiliriz. Y eşittir iki çarpı x artı birin karesi ya da iki çarpı x kare artı iki x artı bir veya iki x kare artı dört x artı iki olarak parabol denklemini bulmuş oluruz.